Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Biraz yataya bağladığımızı görüyoruz. Bu yatay süreç ne kadar devam edebilir? Buradan aşağı gelip retest mi yapacağız vesaire, bu konuları anlamaya çalışacağız. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle Bitcoin'de arkadaşlar güzel bir hareketle birlikte bu al sinyalini aktifleştirdiğimizi görebiliyoruz. Ve al sinyalinden sonra aslında burada biraz aşırılığa doğru ilerlediğimizi görüyoruz. Birazdan yine RSI durumuna bakacağız. 4 saatlik hakkında önemli bilgiler vermeye çalışacağım. Ve şu anda yine hareketlere devam etmeye çalışıyoruz. Fakat yukarıya yönlü iğneler arttı ve biraz momentumun durgunlaştığını, belki de RSI'yi soğutmaya doğru ilerleyeceğimizi söyleyebiliriz. Şu anda en yakın desteğimiz burada yine arkadaşlar 19.300-19.500 aralığı olarak duruyor. Ve dediğim gibi bu bölge daha önce bizlere zaten, bakın burada göreceksiniz arkadaşlar, önemli bir destek direnç dönüşüm bölgesiydi. Buradan tepki alıyorduk. Sonra burayı aşağı kırdık, biraz daha sert bir düşüş geldi, test ettik ve tekrardan kazandık. Yani bu bölgeye doğru yeniden bir girişim olduğunda yine tepki almamız beklenebilir ve bu yüzden 19.300-19.500 aralığı bizim desteğimiz olacaktır. Ardından bu bölgede 18.000 doların altında bir kademe daha destek olduğunu da görebiliyoruz. Yani mor bantta bize direnç rolü üstleniyordu ve onun da şu anda destek rolü üstlenmesini bekleriz. Onun da geldiği seviyeler 18.000 dolar seviyeleri olarak duruyor. Peki bir diğer grafiğimize geçtiğimiz zaman buradaki RSI durumunu zaten artık sizler de biliyorsunuz. Bitcoin'de günlük bazda 88-90 arasında aslında geçmişinde çok fazla red yediğini görüyoruz. Yani yine güzel hareketler geliyor. Bakın burada da güzel bir hareket var. İsterseniz yaklaşalım. Böyle momentumlu bir hareket var. Fakat bu hareketin biraz sekteye uğradığını, biraz geri çekilme getirdiğini görebiliyoruz. Örneğin şurada arkadaşlar yine RSI'nin biraz şişkinliğe uğradığını ve ardından iğnesel bir hareketin geldiğini görebiliyoruz. Yine mesela burada çok güzel bir momentum var ve burada direkt olarak trendin aşağı geldiğini görebiliyoruz. Yine şurada arkadaşlar güzel hareketlerden sonra bir geri çekilme geldiğini görebiliyoruz. Ve bakalım burada yine şu geri çekilmeyi görebilecek miyiz? 88-90 aralığında aslında Bitcoin'in güçlü bir direnç rolü üstlendiğini söyleyebiliriz. Şu anda RSI'nin net değerine baktığımız zaman 87 civarlarında olduğunu görebiliyoruz. Yani 90'a kadar ilerleyebilir dediğim gibi. Belki bu 22.000 doların üstü de olabilir. Fakat buraların kırılması gerekiyor. Yani zaten önümüzdeki en büyük dirençlerden bir tanesi 23.000 dolar. Birazdan buna da değineceğiz.
Şu anda dediğim gibi aslında Bitcoin RSI bazında dirençlerde devam ediyor. Ve aynı zamanda 4 saatlik zaman dilimine indiğimiz zaman ise şunu görebiliyoruz arkadaşlar. 4 saatlikte net bir uyumsuzluk tablosu oluşturuyoruz. Yani Bitcoin burada tepelerini yukarıya doğru kaldırırken aslında burada RSI tepelerinin aşağı doğru geldiğini ve burada 4 saatlik bazda bir negatif uyumsuzluğu onaylamaya başladığımızı görebiliriz. Tabii ki bunun onaylanması için net bir seviyenin de kırılması gerekebilir. Öncelikle bir de ona bakalım isterseniz arkadaşlar. 4 saatlik baz için ne durumdayız? Buradan bakalım. Direkt olarak şuradan Kingdicator uygulamasından, indikatöründen bakalım. Burada arkadaşlar 20.800 şu an gösteriyor. 1 saatlik 20.800 altında bir kapanış düşüşleri bir kademe daha devam ettirebilir. 4 saatlik için ise şu anda 19.700, 19.000 zaten 500 aralığını destek olarak gösteriyor bizlere. Yani 20.800 kısa vadede dikkat edilmesi gereken bir değer olacaktır. Ardından burada haftalık bazda ise bir diğer önemli detayımız vardı biliyorsunuz. Bitcoin tarihi boyunca hiçbir zaman haftalıkta dead cross yapmadı. Yani 50, MA 50, MA 200'ü aşağı yönlü kesmedi ve bu şekilde hep devam ettik. Yani şu aralıkta yaklaştığımızı görebiliyorsunuz. Yine şu aralıkta yaklaştığımızı görebiliyorsunuz. Fakat bakın burada kırmızı kesmeden devam ediyor. Fakat burada sorun şu arkadaşlar. Biz yeşilin de altına attık. Yani buradaki yeşilin de altına attık ve bakın aşağı doğru eğim vererek gelmeye devam ediyor bu kırmızı çizgi. Ve böyle bir devam yolu aslında bizlere direkt olarak Ocak ayının sonlarına doğru veya Şubat'ın ilk haftasında bu kesişimin gelebileceğini söylüyor. Peki bu kesişim gelirse ne olur? Yani dead cross sinyalleri bizlere neyi gösteriyor? Hemen bunu bir küçük zaman dilimine inerek göstermek istiyorum arkadaşlar. Mesela burada bir dead cross sinyali alıyoruz ve bu dead cross'la birlikte bir düşüş. Mesela yine buralarda bir dead cross sinyali alıyoruz. Bir düşüşün geldiğini görebiliyorsunuz. Yani dead cross sinyalleri aslında bakın tam burada bir dead cross sinyali var ve onun da bir düşüş getirdiğini görebiliyoruz. Yine bu aralıkta arkadaşlar dead cross sinyalinden sonra bir düşüş daha geldiğini görebiliyoruz. Yani dead cross sinyalleri maalesef düşüşü tetikleyen unsurlardan bir tanesidir ve haftalıkta geliyor olması, yani büyük zaman diliminde geliyor olması bir tık daha sorunlara sebep olabilir. Bu yüzden burayı da dikkatle takip edeceğiz. Şu anda haftalık bazda biraz sıkıntımız devam ediyor. Yani biz aslında sizlere daha önce söylediğim gibi günlük bazı pozitife çevirdik. 4 saatlikten başladık. Hepsine baktık arkadaşlar. Fakat haftalığı hala pozitife çeviremedik. Ve bunun için de şu anda 23.000 dolarlar üstünde hafta kapatmamız gerekiyor ve burayı yeniden pozitife çevirebilmemiz gerekiyor. O zaman diyebiliriz ki bu dead cross tehlikesi belki bir nebze olsun azalabilir. Belki trend dönüşüne dair sinyaller alabiliriz ve ona göre hareket edebiliriz. Fakat şu an bunu almadığımız için biraz daha tedbirli olmakta fayda olduğunu düşünüyorum ben. Ne olabilir, dediğim gibi 23.000'in kırılması biraz daha belki oyuna geç sokabilir ama burada biraz daha temkinli olmamızı sağlayabilir. Bu şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Yine aynı şekilde haftalık bazda iz süren stopun da burada önemli bir direnç rolü üstlendiğini görebilirsiniz. Ve geçmişte ise şu aralıkta bakın arkadaşlar bir geri dönüş görüyoruz ve burada yeniden aşağı doğru geldiğini görebilirsiniz. Mesela şu aralıkta haftalık bazda yine yaklaşıyoruz burada sata doğru. Ardından geri dönüyoruz ve kırdığımız zaman, yani yeşile döndüğü zaman güzel fiyat hareketleriyle karşı karşıya kalabiliyoruz. Bu yüzden burası da takip edilebilir. 23.000 dolar bizim için önemli olacaktır. Ardından bir sonraki tabloya baktığımız zaman ise şunu görüyoruz aslında. Güzel bir pozitif uyumsuzluğumuz devam ediyor. Yani Bitcoin'de biz baktığımız zaman arkadaşlar 1, 2, üçüncüsünü aldığımız bir R sinyali, yani uyumsuzluk sinyali var. Ve geçmişte bu sinyalin güzel çalıştığını görebiliyoruz. Yine geçmişte bu sinyalin güzel çalıştığını görebiliyoruz. Bir atak getirmiş, sonrasında bakın bir kademe daha düşüş gelmiş, ardından yukarıya doğru gitmişiz. Ve şu anda da haftalık zaman diliminin pozitife dönmesiyle birlikte aslında, yani 23.000'i almamızla birlikte güzel bir hareketin eşiğinde olabiliriz. Burayı da teyit etmemizi sağlayacaktır buradaki olay. Ardından bir sonraki grafiğimize baktığımız zaman yine arkadaşlar düşen tepeler oluşturduğumuzu görüyoruz. Ve bakın bir önceki tepeyi aşmamız gerekiyor. Ve bunun da net bir şekilde aşılması bizlere yeni bir trend oluşturabileceğimiz anlamına gelebilir. Yani bakın biz burada ne yapıyoruz? Düşük tepe düşük dip şeklinde ilerlediğimiz bir tablo hakim. Bu yüzden yine 23.000 doların kırılması burada da net bir trend dönüşüne şahit olacaktır, sebep olacaktır. Bunları söyleyebilirim. Ardından burada ise arkadaşlar bir gap bıraktığımızı görüyoruz. Yani bu bölgede bir boşluk oluşturduğumuzu görebiliyoruz. Buranın da geldiği seviyeler 19.500'leri bizlere gösteriyor. MACD tarafında haftalığı pozitif olarak kullanmaya devam ediyoruz. Çok güzel bir şekilde şu aralıkta beyaz olmuştu ve kesmeden yolumuza dönmeyi başarmıştık. Şu anda da yeşilde ilerliyoruz. DXY tarafı 102'li seviyelerde ve bakalım böyle bir kapanış buradaki indikatörü negatife çevirtecek mi? Bu da bizim için önemli olacaktır. En yakın desteğinin de 98'lerde olduğunu söyleyebiliriz. Ardından likidasyon durumuna baktığımız zaman MEXC borsası şu anda hem vadeli hem spot işlem çiftlerinde %0 komisyon uyguluyor arkadaşlar ve bununla birlikte yeni kayıt olanlara da 10 dolar vadeli işlem bonusu tanımlıyor ve bu bonusla sizler işlem açıp bunu nakite çevirebiliyorsunuz. Yine 5MX kazanabiliyorsunuz.
Ve bununla birlikte MEXC borsasının ilk 4'e yükseldiğini de görebiliyoruz. Dediğim gibi %0 komisyon alıyor. Sizler de bu avantajlardan faydalanmak istiyorsanız yorum açıklama kısmındaki linkten üye olabilir ve kimlik doğrulamasını yapabilirsiniz. Likidasyonlarda aslında son bir haftaya baktığımız zaman shortların çok fazla içeriye alındığını görebiliyoruz. Fakat dün aslında arkadaşlar kafa kafaya girdiklerini söyleyebiliriz. Yani biraz daha dengeli bir likidasyon oluşmuş. 40 milyon dolara 50 milyon dolar şeklinde. Şu anda ise 7 milyona 3 milyon dolar şeklinde devam ediyor. Funding rate tarafına baktığımız zaman ise içeride longlar aktifliğini koruyorlar. Ve bakalım, dediğim gibi bunca olay var arkadaşlar. Burada yani haftalığı tam pozitife çeviremedik. Burada RSI'de biraz negatifliğimiz var. Günlük bazda RSI'de yine sıkıntılı bir bölgedeyiz. Ve aynı zamanda içeride longlar var. Yani bunlar temizlenebilir mi? Veya 21 binin biraz 22 binin biraz üstüne atıp orada RSI'yi tam 90'a getirip oradan mı aşağı indirebilirler? Burayı takip edeceğiz. Bu bölgelerde short açmak şu anda net bir seviye belirleyemediğimiz için riskli olacaktır. Çünkü gördüğünüz gibi zaten iğne atıp dönebiliyor. İğne atıp burada sizi stoplatıp dönebilir ve bu yüzden burada biraz daha tedbirli kalmakta fayda var. Dediğim gibi 23.000 belirleyici bir seviye olabilir aslında. Ardından ABD tarafında ise arkadaşlar şunu görebiliyoruz. Bugün Fed üyelerinin konuşmaları olacak. 5'te, akşam 5.30'da ve akşam 10'da Fed üyelerinin konuşmaları olacak. Bakalım piyasayı etkileyebilecekler mi? Buradaki konuşmalarda önemli olacaktır. Acil bir konuşma gelirse ise Twitter'da üzerinden sizlere paylaşmaya çalışırım. Ardından MVR ve Z-Score'a baktığımız zaman ise yine yeşil aralıkta uzun vadeli toplama konumlarında devam ediyoruz. Burada 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlara baktığımız zaman onlardan hafif bir alış eğiliminde olduklarını görüyoruz. Bizlere pik alımları lazım. Yani şurada olduğu gibi sert bir alım lazım ve bunun da gelmesiyle birlikte birçok onayı alabiliriz. Bakalım acaba bunlar da 23.000 doları bekliyorlar mı? Sizlerle birlikte takip edeceğiz. Ardından Fear and Greed Index'e baktığımız zaman ise burada nötr seviyesinde devam ediyoruz. Yani önceden biliyorsunuz bayağı korku durumundayken şu anda piyasanın nötre biraz daha rahatladığını söyleyebiliriz. Videomuz bu kadar da sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.